Beyler hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce ufak bir şey söylemek istiyorum. Çok güzel bir video oldu. Gerçekten öğretici bir video oldu. Atlamadan, ileri sarmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videoyu baştan sona izlerseniz gerçekten çok çok size yarar olacaktır. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.
Dostlarım yanımda, elimizde sigara. Götünü keserler senin iki şişe biraya. Vur dönsün baba, dünya dönsün. Götler ölsün, birbirini gömsün. Konuşuruz lafı biz kötü yiyen bölsün. Telefonu kapat lan sen de.
Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Reis bir tane kata gameplay ile nasıl daha aktif oynayıp nasıl bir ve dokuz atabiliriz diye bir yorum görmüştüm. Bu videoyu o yorum için çekeceğim. O yüzden seçim ekranından başladım kayda. Biz katamızı kitleyelim, daha midi görmedik. Şimdi ründen bahsedeyim oyun başlamadan önce. Lucian, Nami, Lilia ve Aatrox dörtlüsünü gördüm. Bunlara ben direkt anlık hasar çıkarsam tek atamayacağım. Bunlarla sürekli ben savaşta olacağım. O yüzden bize yenilmez gerekiyor. Sürekli savaş içinde olacağız çünkü. Sanırım Sejuani mid geldi. Şimdi şuradan bir tane sıvışma girdim. Şuradan da bizden canı daha fazla çok olan rakiplerle savaşmamız da bize daha yararlı olacaktır. O yüzden bunu gireceğim. Bu şampiyonlara karşı hakimiyet buradan iş yapmaz. Buradan da bize sıvışma gerekiyor. Sıvışma artı ee, bunu girebiliriz. Bir de ayrıyetten ne girebiliriz? M R girebiliriz. Böyle rün güzel. Kaydedebildim mi acaba rünü? Rünü kaydedebildim mi? Anlatacağım diye rünü kaydedemedim. Otomatik girdi. Neyse siz rünü anladınız zaten. Çok bize bir şey olmaz. Ama rünü öyle girebilseydim çok güzel olacaktı. Ama size açıklayacağım diye kaydedemedim. Olsun, sıkıntı yok. Videoya geçmeden önce çok ufak bir duyurum var. Bana destek olmak istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp aşağıdan bir kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Karşımızda Aatrox da olabilir, Sejuani de olabilir. Karamühür başlamam bir şeyi ifade etmez gibime geliyor. Doran'ın kalkanı başlamak bence daha mantıklı gibime geliyor. O yüzden Doran'ın kalkanı başlayacağım. Bu oyuna A D kasılır mı? Kasılmaz. Çünkü ben de A D kasarsam A P damage vurabilecek bir insan yok takımımda. O yüzden A P kasacağız bu oyun. Zaten bir keresinde şunu söyleyeyim size. Yenilmez artı Vadi Yaran çok fazla iş yapıyor. Eğer yenilmez giriyorsanız, ki zaten niye yenilmez giriyoruz? Karşıda çok tank varsa ve savaşı sürekli devam ettirebileceğiniz rakipler varsa ye-, kesinlikle yenilmez öneriyorum zaten. Yenilmez aldığınız zamanda da sürekli savaşta olacağınız için ayrıyetten de Vadi Yaran'ı kesinlikle öneriyorum. Eğer yenilmeziniz varsa gidip de roket kemer falan filan almayın. Vadi Yaran benim tercihim yenilmezle beraber. Şimdi karşımızda Seju var. Bunu bence birebir de alamayız. Farm'a yatacağız. Ayrıyetten Roam'a çıkacağız. Bu adam bizi bayağı rahatsız edecek ya. Son zamanlarda çok fazla Sejuani mid görmeye başladım. Ne oldu, bu meta'ya mı girdi? Bu arada solo queue'dayım. West'teyim. Diamond Ligi'ndeyim. Onun da bir notunu düşeyim. Dediğim gibi bu adamın imkanı yok, kesemeyiz. O yüzden farm'a yatacağız ve ayrıyetten de Roam'a çıkacağız. Sejuani'ye ne yaparsak yapalım hasarımız yetmeyecek çünkü. O da Doran'ın kalkanı başlamış. Jungle'ları kim? Lilia. Rengar geliyorum dedi.
Çocuk çok güzel dodge atmadım ama. Ama beni bıraktın kanka. Niye bıraktın beni? Kanka? Rengar niye bıraktın oğlum beni? Aa, flash'ım gidebilirdi orada. Bak Seju geliyor, Seju geliyor, Seju geliyor. Oraya ben de gideyim de bakalım belki bir şeyler çıkarabiliriz oradan. Seju var şurada. Bunu kesebilir miyiz ya? Yok, buradan geçmiyor. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Burası totemli galiba, görüyor bizi. Neyse base atalım ya, koridor isik zaten. Bir şey kaybetmeyeceğiz. Koridoru çünkü çok güzel yerde bıraktık. Sejuani büyük ihtimal base istiyor. O yüzden buraya pushlayacağım ama teleportu var. Pushlamam bir şeyi değiştirmeyecek. Base atıyordu. Orada base'ini bozdu. Bu farmları kaçırmamak adına. Şurada kuşları çıkıyor. Şuraya bir tane totem atayım ben Lilia için. Güzel level farkımız var. Güzel flash aldım. Aslında şöyle bir şey yapabilirim ya. Yat bakayım oğlum. Bana mı geliyorlar? Ama burayı böyle bırakamam ki. Aa, bana geliyorlar. Tamam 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 tamam. Bıraktım. T P artı flash aldım. Beyler bak, Katarina oynuyorsanız flash E atmıyorsunuz bakın. E flash atarsanız animasyon iptali yaparsınız. Bu sayede de attığınız flash gözükmez ve adamlar buna tepki veremez. Kesinlikle flash E değil E flash atıyorsunuz. Hani atıyorum burada rakip var diyelim. Ben direkt E flash'a basarsam direkt oraya ışınlanıyormuşum gibi gözüküyor. O yüzden önce flash değil önce E. Bunu unutmayın. Adam M R kasıyor baksanıza. Bu adam full M R kasıyor. Bu adamı artık hiç kesemeyeceğiz. Hava da çok sıcak ya. Baygınlık geçireceğim şimdi.
Yaprak kıpırdamıyor amına koyayım.
Mid itik, bot itik. O yüzden ejdere tıklanır burada. Tıklayamadık. Lilia'ya yakalandık. Bak mesela buraya pushladım ya bak çok güzel kaldı koridor. Anladınız mı? Hani mecburen lane bana itecek. Tapta bir şeyler oluyor. Oraya doğru bir koşayım diyeceğim de Renekton zaten içinden geçiyor. E atıyor yani.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bu espri yaptığım için de kusura bakmayın. Adamı her görmediğiniz an S S verin beyler bak. O S S gerçekten çok fazla işe yarıyor. Güzel dövüyoruz ha. M R kasmasına rağmen yine de güzel dövüyoruz. Seju'yu base'e gönderdik. Şimdi buradan bir tane barikat alalım. Ondan sonra biz de base atalım. Çünkü Lilia'yı görmüyoruz. Botu görmüyoruz. Bakın lane'i yine pushladım. Yine bak bu sefer base atıyorum. Ama ben böyle yapıyorum diye de sürekli pushlayıp pushlayıp base atmayın. Pushlanılacak yer var. Pushlanılmayacak yer var. Ben Lilia'yı ormanda gördüysem, tapı botu görüyorsam, lane'i pushlama potansiyelim de varsa o zaman rahat bir şekilde pushlayabilirim demektir. Hey sen, videoyu buraya kadar izledin mi ve hala abone değil misin? Abone olursan beni çok mutlu edersin kanka, seviliyorsun. Videomuza devam edelim mi? İyi seyirler. Ejderi verdik. Rengar'ı tapta gördüler, o yüzden ejderi aldılar. Seju taptı mesela, buraya tekrar pushlayacağım. Mesela mid'i pushladım. Lilia'yı da gördüm. Buraya mesela gank atma potansiyelim var diyeceğim de burada beni gördüler mesela. Orada görüş olmasaydı çok güzel bir roam atacaktım. Atamadık. Şimdiki hedefimiz şunu bitirip gelmek. üç yüz elli gold ihtiyacımız var. Güzel vade, güzel vade.
Yani ultisi şey olmadan önce hemen dedim kaçayım. Şöyle gidermiş gibi yaptım. Şuraya geldim. Şöyle biraz dalga geçtim. Şöyle E attım. İçeride de içer bak, sinirlendi sinirlendi. Aa, kuleye düşürememişiz ya. Şimdi Vadiyaran rushlayabilirim. Kontrol totemi de sürekli alın. Sejumi'de karşı iki sıfır oynuyorum. onda C S diff'im var. Bence gayet okey yani. Kontrol totemini ben şuraya atmayı tercih ediyorum. Bak Seju arkalarında gördünüz mü? Hemen ben de kapatıyorum. Aynı anda gidiyoruz bak Roam'a. Tamam tamam kestik bunu. Şöyle yapsam. Orada Lilia flash attı. Flash atmasa Lucian'ı da kesecektim oradan. Double alacaktım ama flash'ı varmış. Flash'ı bozdu bize. Güzel asist geldi oradan. Ama Rengar da oynuyor yani. Hakkını yemem çocuğun. Gerçekten iyi oynuyor. Gitmeden şuraya da bir uzak görüş atalım. Bu video mutlaka işinize yarayacaktır. Katarina oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Eğer sizin işinize yarıyorsa gerçekten beni mutlu eder bu. Size bir şeyler katabiliyorsam. Sadece o kadar emek veriyorum videolarım için. Sadece yapmanızı istediğim tek şey iki saniyenizi ayırıp abone olmanız. Yorum ve like işi de size kalmış tamamen. Ama sadece abone olsanız bana yetiyor. Şimdi bot kuleye aldılar bizimkiler. O yüzden bot kuleyi aldıktan sonra mid'e geçtiler. Ben de bota geçtim. Yer değiştirdik. Bakın beş kişiyi gördüm haritada. Şu anda ben burada rahatım. Biraz kuleye vuracağım. Ondan sonra geri geleceğim. Çünkü herkesi görüyorum burada. Bakın gördünüz mü? T P aldım. Hemen salıyorum. Seju T P attı. O T P atmasa kuleyi alacaktım. Vadiyaran'ı almak için bin gold'a ihtiyacımız var. Vadiyaran'ı aldıktan sonra Seju ultisi var. Lilia ultisi var. Lucian var, Aatrox var. Bunlara şey yarayabilir. Zhonya yarayabilir. Vadiyaran'dan sonra Zhonya alacağım derken burada bir savaş var. Yuumi gel bakayım bana. Gelebiliyor musun? Cooldown'da mı? Tamam mı? Renekton geliyor. Şöyle biraz baitlemeye çalışıyorum. Oo, herkes burada, herkes burada, herkes burada. Ben öldüm ya. Aa, Yuumi içimden çıkmasa ben onu kesebilirdim. Yuumi niye çıktın benden? Ya dedim ki zaten öleceğim. Bari dedim Lilia'ya hasarımı deneyeyim. Kesebiliyormuşum abi. Çıkarmışız biz oradan. Niye çıktın be kardeşim içinden ya?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şu kuleyi alsam da Vadiyaran bitse ya. Seju'yu gördüm, Nami'yi gördüm, Lucian da orada ama Aatrox'u görmüyorum. Aatrox nerede? Çünkü bu kulede benim gözüm kaldı. Benimle öyle dans etme oğlum. Dans etme. Dans böyle edilir. Yat bakayım. Hem kuleyi aldım hem Lilia'yı kestim. Çok güzel oldu. Bizimkiler de topladı orayı. Aatrox canlı sanırım buraya geliyor. O yüzden hiç zorlamıyorum. Base atıyorum direkt. Hatta base atmadan önce şu maviyi ben bir çalayım ya. Beleş mavi. Aatrox gelirse yeteriz ama hemen bunu alıp çıkmam lazım. Hemen. Eğer böyle karşı jungle'a girme şansınız varsa girin alın. Bakın gördüğünüz gibi maviye geldi. Yok mavisi. Beleşten maviyi çaldım. Ya şu anda benim itemlerim okey. Benim şu anda itemlerim gayet okey. Vadiyaran'ım var, Nashor'um var, bir de Kronometrem var. Bunlar beni kurtarır.
Of, Aatrox sağlam oynadı. O yapılan hareket yüzüne neşi vermiş olabilir miyiz acaba? Oraya ben bir kontrol atayım. Aa, aslında flash'ım flash'ım var. Ben buraya oynarım ha. Nice oğlum. Nice oğlum. Tamam, kapat oğlum. Kapat, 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 kapat. Let's go, let's go, let's go. Al, görüş verdim sana. Rahat bırak benim A D C'mi. Kata oynamanın kurallarından bir tanesi de kendinizi unutturun. Veya böyle anlık bir anda girin böyle. Adamların sizi hiç beklemediği bir anda girin. Kombonuzu da her zaman doğru kişiye atmayı bilin. Hani böyle bazı insanlar mutlaka diyecektir. Ne bu ego bilmem ne falan filan diyecektir. Mutlaka diyecektir. Onlara zaten aldırış etmiyorum. Ben sadece benim yedi sekiz yıllık bir Katarina oyunculuk kariyerim var. Sadece kendi çabalarımla bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışıyorum. Eğer size bir şeyler katabiliyorsam gerçekten bu beni mutlu eder. Gerçekten çok sıcak ya. Gerçekten çok sıcak. Oynayamıyorum. Burada totem olacağını düşünmüyorum. Burada pusabilirim aslında. Lilia falan Lucian için. Aha bak. Mesela gördünüz mü? Bu adam beni burada beklemiyor. Beklemiyor. Bakın ejderi kazandıran hareketi yaptım mesela. O adam çünkü beni burada beklemiyor. Geldiği gibi zınk atladım kafasına. Aa, şeyim bozuldu Zhonya. Ama ben burada öldüm ki. Aha. Ah. Çok C C'ydim ya. Enti enti. Kuleyi alıp çıkarlarsa güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi çok üstünlüğüm var. bin dört yüzde para var mesela. Rabadon'u rushlayabilirim diye düşünüyorum. Burada mavisi var. Lilia belki buraya gelebilir. Derken zaten geliyor. Bak burada beni beklemiyor. Ya flash atacak ya ölecek diyecektim. Ben burayı flashlayacağım abi. Tekrar mavisini çalalım. Orada ben de Seju'yu beklemiyordum mesela. Seju olmasaydı orada kestiydim onu. Geldim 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 geldim. Şuna ah. Tamam, o öldü. Bu da öldü. Tamam, midi açtık. Botu açmamız lazım şimdi. Tamam, bunu da alalım, salalım abi. Sal. Tamam. Ben şunu fark ettim. Oyunda en fazla farm şu anda bende. iki yüz on üç farm. Katarina oynamama rağmen yine de güzel yani. En yüksek level de bende ha. Şuradan çıkabilir miyim? Şöyle bir şey yapacağım. Aman aman, ne diyorsun ya? Yok artık ya.
Anasının gözü artık. Anasının gözü. <laughs> Mal edenzi. Çok clean oynadım be oğlum. Çok clean'di ya. Lilia da diyor ki ananı kaçırırım sırtlayıp götürürüm diyor. Şaka yaptım videodaysan diyor. Videodayım kanka. Videodayım. Aatrox'ta kebap diyor. <laughs> Bizimkiler orada savaşıyor. Ben direkt oyunu bitirmeye çalışayım mı? Vallahi oyunu bitirmeye çalışıyorum kanka. Bitiremiyorum. Oğlum bırakın beni. Ya anasının gözü ya. Zhonya'yı bilerek basmadım. Bassam da çünkü orada oynayamazdım. Hedefime ulaştım zaten. üç inhi açıldı. Kuleleri aldım. Bir tane Nexus kulesi kaldı. Ayrıyetten de ejderi aldık zaten. Ama flash'ım olsaydı burada bir oyun belki deneyebilirdim. Hani Seju'ya atlamak biraz mantıksız oldu. Lili'ye atlayabilirdim çünkü Zhonya'sının olmadığını biliyorum. Az önce hem Zhonya hem flash kullandı. Aslında adamların üç tane inhibitörü yok. Yani bu demek oluyor ki free Nash demek oluyor. Gelirlerse güzel. Sanırım takımda o kol var ya, o takımda o beyin var. Çünkü mecbur tutmaları gerekiyor base'i. Mutlaka tutmaları gerekiyor. Gelemezler çünkü. Bak gördünüz mü? Gelemiyorlar. Artık bitirebiliriz. Derken Rengar yine bir şeyler deniyor. Aman aman aman. Oyna burayı. Bırak beni ya. Bırak beni ya. Kaçtın mı kanka? Kaçtın mı? Nasıl çaldım ama? Beyler umarım videonun yararı size olmuştur. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.